Kayseri, Burdur, Antalya, Isparta, Karaman, Niğde, Aksaray, Nevşehir ve Malatya illerinden toplanan yardımlar e, bu trenle birlikte bugün Pakistan'a doğru yol alacak ve bu trende yer alacak e, yardımların miktarını da gene zikretmek isterim. otuz bin dört yüz otuz adet gıda kolisi trenimizde yer alacak. Bu da beş yüz altmış ton üç yüz seksen iki kilograma tekabül ediyor. Ayrıca beş bin dört yüz yetmiş sekiz adet hijyen kolisi gene bu trenimizde yer alacak. O da kırk üç ton üç yüz yirmi bir kilograma tekabül ediyor. Ayrıca beş bin adet un, yani yirmi beş ton da un gene gönderiyoruz. Toplamda altı yüz otuz üç ton yedi yüz üç kilogramdan oluşan kırk bin doksan sekiz adet gıda kolisi, hijyen kolisi ve un paketini toplamda da yirmi sekiz vagonla birlikte devlet demiryollarımıza ait trenimizle birlikte bugün uğurluyoruz.
Allah'ım bizi, memleketimizi, insanlarımızı her türlü sıkıntılardan, maddi ve manevi hastalıklardan muhafaza eyle. Allah'ım hayırlarımızı fetheyle, şerlerimizi defeyle. Emellerimizi murada nail eyle. Ya Rabbi zorluklarımızı kolaylığa,